O Kur'an kursunda bir ablamız var. Yaşı zannediyorum altmıştan yukarıydı. Hocam altı aydır geliyorum öğrenemedim dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifi var. İlim beşikten mezara, mezara kadardır hadis-i şerifinde e, anlamamız gereken, çıkarmamız gereken birçok bizim için önemli hususlar var. İşte ilmin kıymeti, ilmin yüceliği anlatılmakla birlikte bana göre burada ilmin yaşının olmadığını özellikle anlatıyor Peygamber Efendimiz. Beşikten mezara kadar deyince insan beşikte öğrenmeye başlar diyorlar. Hatta anne ile babanın evlenmesine dahi bağlıyorlar, evliliğe bağlıyorlar öğrenmeyi. Dolayısıyla doğumla birlikte insan dünyada öğrenmeye başlar. Çocuk zaten ilk önce annesiyle dünyaya gelince karşılaşır, annesinden öğrenmeye başlar. Mezara kadardır deyince mezara kadar öğrenme çağıdır. Her yaşın kendine göre öğrenme e, şeyi var. E, zaman dilimi itibariyle öğrenme şekli var ya da öğrenme kabiliyeti e, var her yaşta insanın. Mesela altmışlı yaşlarda ben öğrenemiyorum demek çok yanlıştır. yetmişli yaşlarda öğrenemiyorum demek çok yanlıştır. doksan yaşında ölmüş olsa bir insan doksan yaşında mezara gidiyor demektir. doksan yaşına kadar bir insan öğrenebilir, öğrenme kabiliyeti var, öğrenme becerisi var demektir. Bu hadis-i şerifi böyle anlamak lazım. Yok. Hiçbir şeyde insanın öğrenemeyeceği bir e, durum yok. Her halükarda insan öğrenebilir. Ama gençler bir haftada Kur'an-ı Kerim okur ya da on beş günde okur ya da bir ayda okur. Ama biraz daha ileri seviyede olan, yaş itibariyle ileri seviyede olanlar kim bilir üç ayda, beş ayda ama her halükarda Kur'an-ı Kerim okur. Almanya'da ben özellikle, inanır mısınız, bir tane ağabeyimiz vardı, emekliydi, altmışlı yaşlardaydı. En geç o öğrendi, içlerinde yok. Her halükarda öğrenebiliyoruz. Ben e, sizlerin e, bu öğrenme anlamda söylüyordum geleceğim diye. Öğrenme azminize bir şahit olmak istedim. Onun için sizi ziyarete geldim. Ayrıca sizdeki bu azimden ötürü sizi tebrik etmeye geldim. Ve Kur'an-ı Kerim öğretiminin her yaşta olabileceğini siz insanlara sergileyeceksiniz. Onu özellikle görmeye ve size bunu e, bilmesiyle en azından ifade etmeye geldim. Gündüzünüz dolu, akşamınızda da meşgul oluyorsunuz. Vaktinizi burada e, değerlendiriyorsunuz. Gerçekten çok hoş bir şey. Ayrıca bunun daha büyük bir kazancı olacak sizin için. Bundan sonra boş vaktim var demeyeceksiniz. Eûzü Besmele'yi çekerseniz, Eûzü Besmele'de kaç tane harf var? Bir.